Yemeğe geliyor.
Kayınvalideni alalım burada.
Kayınvalidem mi?
Gelsin. Ben bir kadına bir sormam lazım.
Anne! Annem kırsın yumurtayı o zaman. Ben annem yap.
Hı? Ya yok artık ama. Aranız nasıl?
İyi.
Bir de ona soracağım.
O da iyi der.
Ablacığım gel.
Gel anne gel.
İsmi ne?
Arife.
Arife ablam. Kız yarın bayram mı yoksa deyip.
Efendim? <laughs> Bizim için her gün bayram.
Gel. Böyle gel, gül yüzüne herkes. Ah, gerdanlıklar takılmış. Gelinde de yok.
Var, takmadı.
Gelinin de var da kaydı.
Takaydı.
Evet.
Satıp araba almadı mı?
Yok, duruyor.
Genelde öyle olur ya.
Seni kıskandırmak istemedim.
Nasılsın, iyi misin?
Teşekkür ederim, iyiyim.
Gel sen böyle.
Gel anne yanıma.
Ben şuradan tencereyi alayım.
Tabii ki.
Heyecanlandın mı sen?
Yok, heyecanlı değilim.
Ay Allah.
Niye heyecanlı?
Çok şıksın kız.
Sen de aynısın kızım.
Canım benim, nasıl anlaşıyoruz?
Sen ne burcusun? Bilmiyorum.
O da balık, o da balık.
Balık mı?
Balık balık, o da, o da Mart. Aramız iki gün.
Aa,
Tabii.
Evet.
hangi gün?
O iki Mart, üç Mart, benim beş
Kim var?
Siz beş Mart.
Mart.
He, arkadaşım var iki tane. İkisi de dört Mart. Ben ne yaptım hatta hızlıca onu arayayım. Sefa'nın doğum günü. Ömer'i arıyorum. Diyorum ki Ömer, ya Sefa'nın bugün doğum günü, unutma ayıp olur. Ömer de bana döndü dedi ki Tahsin bugün benim de doğum günüm. <laughs> Nezaketli nezaketsizim ama değil mi?
Hayırlı arkadaş. Sütü koyuyor muyum?
Evet. Çırpın güzelce, karışını çok köpürtmeden.
Yumurta.
Tuzu da koyun.
Barda, bardağı da alsan oradan.
Benim yapmam gereken şefler asistanlık.
Bundan. Çırpıyorum.
Şurada annen gelmiş, bir sohbet edek ya.
Et etme diyen mi var?
Doğru. Etme diyen yok. E ablacığım nasıl oldu da istediniz? <laughs>
Oğlum sevdi, ben de sevdim.
T- tanışma merasimi nasıl geçti?
Oğlum emlakçı dükkanına girerken oğlum görmüş, aşık olmuş.
E aşağıdaymış.
Senin oğlun apartmana giriyordu, eve geliyordu, beni aşağıda görmüş kapıda.
Evet. Evet. İşte görmüş, nerede görmüş, aşık olmuş ya, nerede olursa olsun.
<laughs> Bir şekilde sevmiş.
Sevmiş. Ondan sonra da beni tanıştırdı.
Oh mis.
Ben de sevdim.
Gidiş geliş nasıl, böyle yemekler, sofralar kurup çağırıyor mu?
Güzel. Aa, müthiş. İyi ki benim gelinim olmuş.
Ya. Sen de ki benim kayınvalidemsin canım.
Teşekkür.
Dünyaya bir kez daha gelsen, bir kez daha gelinin.
Dünya bir daha gelsem aynı gelinim olur.
Karıştıramadın ortalığı.
Karıştırma gibi bir niyetim yok. Bunu niyetlenen sensin.
Ben bilmem, vardı bence. Bence vardı.
İçinde bir ukde olduğuna ve anlatmak için sabırsızlandığına yemin edebilirim. Ama bunu anlatmadığını da biliyorum.
Demin anahtarla giriyor diye laf eden kendi değil miydi ya?
Ağzımı açmadım.
Açtı anne vallahi.
Ben, ben, ben döndüm dedim ki tabii ki de
Anahtarımı var kaynananın dedi.
Anahtarım var.
olacak.
Hay demedin.
Tabii ki de olacak dedim.
Yayınlanacak program yayınlanacak.
Yayınlan.
İzleyeceğiz.
Ben dedim ki tabii ki de olması gerekiyor. Çünkü dedim, bu arada tencereme yağımı koydum.
Ben ne yapacağım?
Çırpın, unu da ekleyeceksin. Ekledin mi onu?
Hepsini birden mi ekleyeyim?
Sen niye yerlerini değiştirdin şeylerin?
Değiştirmedim. Sana verdim çıkan bulaşığı.
He tamam.
Unu döküyorum hepsini.
Dök dök. Ben de orada ocağa yağımı aldım. Beğendiği için unumu da koyuyorum. Bunu güzelce çırpacağım. Böyle kavuracağım. Yemekler aranız nasıl? Siz yapma olarak soruyorum.
Süper.
En çok ne pişiriyorsunuz mesela? Ya oğlunuz mesela, ya anne.
Oğlum ne severse isterse onu pişiriyorum.
Duygu Beşer Bey.
Velibah, velibah. Söyle anne, söyle.
Velibah'ta yapıyorum, karnıyarık da
Velibah ne?
Nasıl bilmiyorum?
Ya, Velibah ne?
yapıyorum, katmer de yapıyorum. Sivas yöresi.
Kurban olayım, velibah ne?
Patatesle içine koyuyorsun.
Ne?
İnce açıyorsun yufka gibi. Tavada pişiriyorsun.
Benim kursta bitirme sınavımdı Velibah. Herkes bayıldı. Bütün okul bayıldı.
Bir dakika, şimdi patatesi haşlıyorsun.
Kaynamdan öğrendim.
Evet.
Hamuru hazırlıyorsun.
İyice eziyorsun.
Hamur.
Hamurun içine böyle büyük top patatesi koyuyorsun. Hamuru yuvarlıyorsun. Patatesle hamur birleşiyor, öyle açıyorsun hamuru.
Kat kat patates oluyor aralarında.
Tabii hayır, tek başına da tek başına yuvarlak patatesli içinde oluyor hamur. Hamurun içinde patates, öyle açıyorsun.
Ben ömrümde ilk defa duydum. Nereye ait bu?
Ben sana
Vallahi ilk defa duydum.
Sivas'a ait.
Velibah adı.
Evet.
Nereden geliyor ismi biliyorsunuz mu?
Vallahi bilmiyorum. Büyüklerimizden geleni ben de biz de kullanıyoruz tabii ki.
Hmm, güzel tarif ama.
Bir gün biz de deneyelim.
Velibah yapalım bir yerde.
İnşallah.
Hatta patatesi haşladın, hamuru içine koydun, pazı yaptın.
Uzman o. Patatesi güzelce haşlıyorsun. Bardağından ezersen ya da çatalına böyle ezersen içine biraz da tereyağı koyuyorsun sıcağıyla yumuruyorsun. Hamuru yumuruyorsun.
Hmm.
Hamur e, biraz yumuşuyor. Ondan sonra hafif açıyorsun, içine topaklayıp koyuyorsun. Ondan sonra da açıyorsun. Biraz elinden, ondan sonra oklavayla tavada.
Çok güzel hamur açarım.
Çok güzel oluyor.
Tarifi anlamadığına yemin edebilirim.
Anladım.
yemesi lazım.
Hayır, patatesi açıyorsun. Bardağıyla ya da çatal ile eziyorsun.
Evet.
Sonra hamuru yoğuruyorsun, biraz cıvık olacak.
Evet, yufka hamuru gibi olacak.
Yufkanın hamuru gibi olacak. Ondan sonra cıma da kayacaksın, koyacaksın, içine çapacaksın, patatesi içine koyup açacaksın. Önce ellen, sonra oklavayla.
Aferin.
Püf noktası. Önce eğlen, sonra oklavayla.
Bugün doğum günü Tahsin Şef'in.
Benim bugün doğum günüm.
İyi ki doğdun.
Eliniz boş geldiniz ama olsun. Bir gerdanlığınızı alırım falan.
Söyleyelim.
<laughs> Hadi.
Anne yanıma gel anne, Allah aşkına. Senin patlıcanını verdim, köz patlıcanını kabul etmedi.
Söyleyelim, bir hediye alır.
Bozukta buldu.
Aa, köz patlıcan alıp gideceğim.
Ha, götür, canı sağ olsun.
Ya, bayılıyorum böyle bonkör ev sahiplerine.
Sivaslılar bankör olur hayat.
Sadece Sivas'ta değil, Türk halkının bence hepsi bonkör.
E tabii ki Türk.
Bonkör. Arada var bir yerlerde cimriler, bize Karadeniz'de birazcık yalan yok var. Bize sonuçta sormuşlar bu kaç para diye, alırken mi satarken mi demişiz. O yüzden <laughs>